XRP, Shiba, Doge ve ADA üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Telegram ve WhatsApp kanallarımız açılmıştır. Videonun açıklamalar kısmında linki bulunmaktadır. Buyurunuz, katılınız. Telegram ve WhatsApp kanallarımıza herkesi bekliyorum diyelim. Link aşağıda. Burada tabii ekstrem bir durum olmamakla birlikte son meselelere, vaziyetlere şöyle bir göz atmaya çalışacağız. Ve ne var ne yok diye tabii ki duruma göz atacağız. XRP'de en son şunu da şey yapalım ki 2.20 dolaylarındaki noktalarına kadar hemen hemen geri çekilmiş oldu. Görmüş olduğunuz üzere. Tabii ki bu noktalar kırılırsa bu Bitcoin ile de paralel olur ve bir alt destek noktası ki şunun altını çizeyim. İlla ki oraya düşmek zorunda değil tabii ki. Ancak daha fazla özellikle BTC tarafındaki geri çekilme, burada da takdir edersiniz ki fiyatlardaki çekilmeyle bizlerin karşısına gelebilir. Bu da önemli ve bu 1.95 bir alt destek olarak, önemli destek olarak bizlerin 1.95 2 dolar aralığı diyeyim hatta. Oldukça önemli bir pozisyon. XRP bu sezonki performansıyla oldukça güçlü bir fiyatlama seyri bizim karşımıza getiriyor. Yani bu sezonki performansı da gerçekten de çok iyi. Aynı şekilde geçtiğimiz dönemde yani orta uzun vadeli hali hazırdaki performansı da zaten oldukça yüksek idi. Bunu da hatırlatmış olalım. Çıkış fiyatlarının hali hazırda 222 kat üzerinde bulunan şu anda XRP coin önümüzdeki dönemde tabii ki yine güçlü fiyatlamalar yapması bekleniyor. 3 aşağı 5 yukarı diye ifade etmemiz mümkün. Aynı şekilde bu sezon maksimum 13 kat, geçen sezon maksimum 18 kat, ondan önceki sezonsa 460 2017'de 17-18 genelinde ise totalde 640 katlık bir minimum maksimum fiyatlamaya ev sahipliği yaparak gerçekten de yüksek denebilecek bir performans verdi. Yüksek dediğim şeyde yüksek performans vermedi yani geçen sezon. Ama total fiyatlamada yine tabii ki iyi işler çıkarttığı da oldu diyelim. Bu saatten sonra tabii ki geçmiş fiyatlamaları şey olarak bakmamak gerekiyor. Yani bundan sonrası için o şekilde düşünmemek gerekiyor. Bundan sonra da öyle olacak gibisinden. Fakat yine de dediğim gibi güçlü bir varlık ve toplam fiyatlaması oldukça sağlam. Bu arada biliyorsunuz ki Musk etkisi de önemli ve ABD etkisi çok yüksek. XRP tarafı Ripple'ın Elon Musk'la olan kurumsal yakınlaşması ile birlikte son dönemde tabii dikkat çeken nitelikte, bu şekilde hani ifade etmiş olayım durumu. Aynı zamanda XRP, Shiba, bakın Doge, ADA, bunların önümüzdeki süreçte biliyorsunuz ki X üzerinde hani alım satımı yapılacak varlıklar arasında olması bekleniyor. Boş yere beklenmiyor. Zaten XRP ile ADA Trump'a göre rezerv varlık olacak bildiğiniz gibi. Shiba ile Doge'un durumu malum. Son zamanlarda Musk ilgisi de had safhada. Dolayısıyla bu tarz varlıklarda nasıl desem, bu tarz böyle spekülatif olayların şeyi oldukça normal. Shiba'ya baktığımız zaman önemli bir destek olan 9.71'ler kırılmış. Normalde 5.06 pozisyonları aşağı yönlü bir sonraki hani nokta gibi görünse de buraya kadar illaki süzülmek zorunda değil. Yani buradan böyle pat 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 illa aşağı düşecek diye bir durum da yok. Onu da hatırlatmış olalım. Bakalım tabii ki bekleyip göreceğiz netice itibariyle. Shiba'nın fiyatları düşük olsa da daha fazla olası çekilme hala söz konusu. Aynı şekilde Shiba çıkış fiyatlarından şu anda 90.500 kat yukarıda olmakla birlikte tarihinde 884.000 kat gibi gerçekten yüksek fiyatlamalar gösterdiğini de Shiba açısından biliyoruz. Tabii ki bunlar markalaşma sürecini ifade ediyordu ve bu saatten sonra beklenebilecek tarzdaki şeyler değil. Yani beklenecek tarzdaki fiyatlamalar değil. Ama işin sonucunu düşündüğümüz zaman gerçekten de güçlü bir iş çıkardı. Ve bu listenin en düşük fiyatlı varlığı da sezonluk bazda Shibcoin olarak karşımıza geliyor. Doge 16.3'leri bıraktı. Özellikle yeni açılışlar doğrultusunda bu pozisyonların altında kalmaya devam ederse ve şayet ki BTC'de, Bitcoin'de fiyatlamalar aynı şekilde aşağı eğilimli olmaya devam ederse işte bu koşullar altında Dogecoin'de de daha fazla olası geri çekilme, yani 13.7 gibi düzeltmeler seyretme ihtimalimiz diyelim bulunmaktadır. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi bekleyip göreceğiz. İlla işte şu şuraya düşecek, bu buraya düşecek diye bir şey yok tabii ki hiçbir zaman, ama yine de Sonuçta mevcut süreç belli bir geri çekilme etabında. Dolayısıyla Doge'da da alt destek noktalarını her zaman ne yapmak gerekiyor? Ona göre bilmek ve olası senaryolara göre hareketlerde bulunmakta fayda var. Doge da güçlü bir varlık biliyorsunuz ki. Geçtiğimiz sezon 360-370 kat arasındaki yükselişini mask etkisiyle sadece aylar içerisinde gerçekleştirerek gerçekten de korkunç bir fiyatlama performansını göstermiş oldu. Listenin sonuncusu olarak bizlerin karşısına gelen ADA Coin'e ise baktığımızda ADA'nın da bu arada tabii ki performansı çok yüksek. Bakın 2020'de 10 centli fiyatlarından 21'de 30 katın üzerindeki yükselişiyle dikkat çekiyor. Ve işte tam da bu dönemin içerisinde yine 3 dolarlı zirvelerini görmüş olarak hareketi bizlerin karşısına gelmiş oluyor. Bununla aynı şekilde yine geçtiğimiz sezonun tamamında bakınız ki 2,5 centli fiyatlardan 3 dolarlara kadar da geldiğini bilmek lazım. Bu da 120-125 kata yakın bir fiyatlamaya ev sahipliği yaptığını gösteriyor. Aşağı seyri şu anda 50 sentlerin kırılımıyla 39.42 yani 39,5 sent gibi belli fiyatların görüldüğü tabii ki bir pozisyon var. Bu gibi noktalara kadar da kısa vadeli çekilmeler çok garip olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.